Malzemeleri indirdim. Bir şeyler atıştırayım. Ondan sonra çekimlere başlayalım. Tabii önce ne yaptık? Bulunduğumuz mıntıkanın temizliğini yaptık. Sonradan katılanlar olacak. Şimdilik tek başımayım. Merhaba değerli arkadaşlar. Bir diğer test ve inceleme videomuzda daha hoş geldiniz. Efendim bugün kameraman olarak ben, sonrasında katılan dostlarım, değerli arkadaşlarım olacak. Birader de inşallah katılacak. Bugünkü testimizin konusu ne? Bu sefer bir farklılık var. Test için gönderilen bir ürün değil, kendi satın aldığım bir ürün olduğu için kutu içeriği eksiksiz olarak geldi. Gelin bir bakalım kutu içeriğinde neler var ve ürün neymiş. Ürün Hatsan. Ama Hatsan'ın hangi modeli? Bunların kutunun büyüklüğünden aslında anlamışsınızdır da biraz zor sığıyor. Da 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 dam. Her zaman bana sorulan fark nedir, ne olur, ne biter denilen şu yazıya tersten bir bakalım. Hercules, Hercules, Herkül 666. Kutu içeriğinde askı kayışı, Optima'nın 2.5 10 50 side focus olan modeli. Bunun dışında ne var? Dedim ya, kutu içeriği bu sefer tam. <laughs> Bipod. Silahın yanında 2 adet şarjör geliyor. Yine dolum ucu, alyan, yedek o-ringleri, yanak dayama parçası. Yanında böylece yedeğim olmuş oldu. Bir dolum aparatımız daha ve tabii ki kullanımla ilgili ürünleri. Bazı kısımları böyle biraz ters, bazı kısımları biraz düz çekiyorum, kusura bakmayın. Dediğim gibi tek olduğum zamanlarda ancak yapabiliyorum. Testlerimize başlayalım. İlerleyen zamanda yine fırsat bulursam, vakit bulursam Herküllerin tamamının bir ufak karşılaştırmasını da sizler için sunmaya çalışacağım. Birader geldi. Meli hocam bak buraya. Meli hocam.
Geldim hocam.
<laughs> Meli hocam da geldi. Artık tek değilim. <laughs> Atışlara başlıyoruz şimdi.
Hep grupman, hep grupman nereye kadar?
Tam buraya kadar. <laughs>
<laughs> Grupmanları merak ediyorsanız yine videonun aşağısına yazın. Size sayısal olarak kroni değerlerini vereceğim. Grupmanlarını ayrıyeten tekrar yapabiliriz. Ancak bu güç silahı, grupman silahı değil. Herkül'den daha güçlü bir silah. Onun için biz bununla ilgili bir iki penetrasyon testi yapalım, sizlere sunalım istedik. Mümkün olursa güzel bir şeyler görsel olarak sizlere vermeye çalışacağız. Side shot söylemiştim. Tamam bu tarafta olması lazım ama anca böyle monte edebildim. İlk montajın acemiliği, bir de bunda article'ı renklendiren bir yer var. O biraz çıkıntılık yapıyor ondan dolayı. Şimdi hem side shot'la çekeceğiz, hem uzak mesafe kamerasıyla, hem de yakın mesafeden ağır çekim olarak ama hedef hakkında tehlike oluşturmayacak şekilde. Onları ben ayarlıyorum. At. At. Valla altından çıkmış birader, hemen bir tane daha üstten ağrı bir sallayabilirsin bir tane.
Hemen.
Alttan gelmiş, az daha yukarı alacağım. Hazır sular boşalmadan ha. Gördün mü? Bir elin nesi var, iki elin.
Evet, daha yukarıdan nişan alıyoruz.
Yukarıdan biraderim. At. Şimdi daha güzel oldu. At. Şimdi daha güzel oldu. Dur, bunu göstermem lazım. Şunu kapatayım. Sen silahını normal uygun pozisyona al. Şuna bak ne kadar rahatsız şekilde attı. Telefonu kamerasını da kapat. Efendim. Şöyle gösterirsek. <laughs> Gösterirsek ne ya? Gösterirsek öp üstümüze atırdık. Bir. İki de şuradan biraderim. 3. Dördün içinde kaldı mı?
Evet. Galiba kalmış.
Dördün.
Yok, kalmamış, çıkmış.
Kalmamış. Oo, dördü de geçmiş. Bir dakika. Keşke 5 koyaymışız ama 5 tane şişe de artık yok.
Şöyle gösterelim. Biri burada. Biri de burada. Şöyle, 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 şöyle.
<laughs> Tamamdır. Diğer penetrasyonlarımıza geçelim.
Fışık, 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 fışık.
<laughs>
Mesafeyi gösteriyoruz. Tüfeği emniyetli alana çeviriyoruz. Mesafemiz 85 metre. Şu anda birader de hedefi ve kamerayı alarak geliyor.
90 metrede.
85, 90 değil, 85.
Hadi ya. Ben 90 diyordum ya. Şunu bir kapatayım da. Ay. Suyun basıncının en yüksek olduğu taban kısmından giriş deliği, biraderim çıkış deliği.
Süper.
Ağır çekimle de net aldık diye düşünüyorum.
Tamamdır.
Öbürünü şuradan şöyle bir yerden sokuşturmuşsun. <laughs> Yan girince şuradan içeride bir şu kavisi yapmış. Bak şuraya kadar görüyor musun? Bu da şu ana kadar görmediğiniz bir atış. Yandan hedefe girecek ama çıkmadan hedefin arka kenarını komple dolaşacak şekilde.
Evet.
Nasıl?
Tenekenin içerisinde gezi.
<laughs> Muhtemelen içinde kalmıştır bu. Tabii teneke olunca her tarafım yağ oldu. <laughs> Başladı. Her biriciği kayıtta. Şimdi de 40 metre patlayan hedefler. Hadi bakalım.
Hazır mıyız?
Hazır hazır. Hepsi çekimde. Kafana göre takıl. Zor mu olacak dediğin?
Gibi dediydim ama
Yalnız var ya, takla sayısını görüyorsun değil mi?
<laughs> olmaya da bilirmiş.
Herkül'ün gücü. Yalnız yukarıdaki daha küçük bir hedef. Zor mu olacak dediğini?
Hadi bakalım, bir de yukarıdakine deneyelim.
Çaktırma, patlayan hedef aynı boyutta da sadece metali küçük. <laughs> Tamam. Ben sana diyorum Herkül senin. Tamam. Ben sana diyorum Herkül senin silahın diye. 666. 666 <laughs> biraderin silah. Mesafemiz 40 metre. Eline sağlık biraderim.
Bir normal döndürelim bakalım.
Ha döndür o zaman, öbürünü kapattım, bundan devam edelim. Ucundan kırptım. Patlayınca çok dönmüş o. Şuraya bakıyorum ben tependen ağrı.
Bak bakalım.
Çok güzel görünüyor. Ucundan vuruyorum, ucundan. Az daha yukarı al çünkü bar düştükçe bunda düşüş noktası var ya.
Esasen ucundan vurmadım. Yan yana vurdum bak. Bakarsan şey görüyor musun?
He, o zaman çevirecek şekilde vur.
Heh, ucundan vurayım o zaman. <laughs>
<laughs> Aynen aynen.
Heh, bak bu aşağısından geçti.
Evet. Az yukarıdan.
Evet, bar düşünce haliyle.
Bar düştükçe atış dotlarında düşme oluyor. Evet. Sesler ne güzel yankılanıyor ama.
Evet, bu kadar yeter. <laughs>
Bilining. Şimdi kapandı. Tüm telefonun hafızasını doldurdun ya lan. <laughs> Güvenli alana kaldır. Ben şu tarafa geçeceğim.
Emniyeti açıyoruz.
Tamam.
Şu şekilde de çeviriyoruz.
Öbürünü kapattım. Bundan devam edelim. Evet. Muhtelif mesafelere farklı hedefler koyduk. Mesafelerin ölçümünü yapmadık. Biraderin tek tek indirmesini seyredebilecek miyiz? Atış serbest.
Başlıyorum. Emniyeti kapatıyoruz.
Abi. Evet. Comolokko. <laughs> Esas dürbün kamerasından inşallah güzel görüntüler çıkacak diye ümit ediyorum ben. Evet. Birader 666 senin. Vurdum. Sıradakine geçse. O olduğu yerde deldi geçti sanırım. Hani düşmeyenlere istiyorsan birer daha atabilirsin. Nasıl olsa geriye doğru geliyor. Bitirdikten sonra.
Sol başta bir daha var. Artık yok. Şu arkada ayakta duran mı var?
Yok, hepsi düşük. Nerede? Nerede, nerede, nerede?
Düşmüş ya la. Buradan göremiyorum ki ben işte.
Göster bana! <laughs> Ama şu yakın mesafedekine yatarken bir deneyeyim bakayım, görebilirsem.
Dene dene. Üzerlerindeki etiketleri söktüm. Sonra negatif bir reklam olmasın. Şöyle böyle demesinler diye.
Yakındakine gönderiyorum bir tane.
Gönder biraderim. Amanın bu hoplayan değil mi?
Ana <laughs> yüzünü bize döndü ya.
<laughs> Ha, o zaman bir daha vur diyor. Dene bakalım bir daha. Allah Allah.
<laughs> Yalnız farkında mısın?
Nasıl da hopluyor.
Bir arkasını dönüyor, bir yüzünü dönüyor. Son atışım o zaman.
Hadi bakalım.
Bunda da yakın mesafede görmek dert oluyor.
Evet, haliyle.
Valla bu sefer zor buldum.
Tamamdır. Eline koluna sağlık. Mesafemiz şu şekilde. Çöp poşetini oraya koymuştum. Gidip çöplerimizi de toplayalım ki doğada hiçbir yapay artık bırakmayalım.
Bey, kamu spotu.
Biz yavaştan toparlanmaya başlayalım. Geldik.
Gene rüzgar geldi.
Rüzgar bitmez zaten ya. Saat 12'de rüzgar mı olur? Oluyor. Efendim bir diğer test videosunun daha sonuna geldik. Görüldüğü kadarıyla 666'ya birader çok daha müsait ve uygun şekilde. <laughs> Çekim birden fazla günden oluştu. Bunun dışında merak ettikleriniz var ise 666 ile ilgili altına yazın videonun yorumlar kısmına, elimizden geldiğince yapmaya çalışırız. Herkül 666 hakkında kısaca ne diyebiliriz? Herkül'den daha güçlü. Evet. 600 set namlu, Lothar Walther poligonal namlu. Hava sarfiyatı Herkül'den daha fazla.
Evet.
Herkül'den daha az atış yapabildik.
<laughs> Evet.
Ağırlık olarak hemen hemen aynı. Bizleri takipte kalın. Yeni videolar gelecek. Gördüğünüz gibi biraderi bu sefer tuttum. Tüfeğin başına da oturttum. Bolca atış yaptırdım. Soruyordunuz ya nerede birader diye. Aha burada. <laughs> Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.